Hamdi'nin üstüne daha fazla gitmeyeceğiz. Bu kadar yeter.
Aytekin abi, indirmişken yaralı bırakmasaydık. Çok sinsi bir adam, hepimiz gördük. Tek ayak üstünde kırk tane yalan söyledi. Kumpas mumpas. <laughs> Ne dedi o öyle?
Hamdi'yi yıllardır tanırım. Öyle yalan söyleyecek bir adam değildir. Bu işin içerisinde bir iş var da... Dur bakalım ne zaman çıkacak ortaya. Sen ne diyorsun Rıfat?
Diyalog şart.
Ne?
Şiddet çözüm değil diyorum Aytekin abi.
Şiddet ne la? Ne diyorsun oğlum sen? Bana ima etme. Dik konuş Rıfat.
Ben ima yapmıyorum ki. Bak ne güzel gittiniz konuştunuz Hamdi ile. Boşa kan akmamış oldu. Onu diyorum ben.
Biz de boşa kan akmasına karşıyız herhalde.
Ne konuşuyorlar acaba? İşi etmese bari. Yok lan. Baksana hiç iğreti durmuyor. Kıvıracak bu iş. Aşımız tuttu oğlum.
Neyse, Hamdi defterini kapattığımıza göre bu gece yeni kumarhaneyi açıyoruz.
Aytekin abi, ben bugünü aylardır bekliyorum.
Bu kumarhane Rıfat'ın hakkıdır. Kayıp silahları o buldu. Her başarı bir mükafat hak eder. Bu kumarhane senin Rıfat.
Eyvallah.
Aytekin abi, senin kantarın bizi bir değişik tartıyor. Düşmanlarına gösterdiğin hassasiyeti bizden esirgiyorsun. Ayırmam diyorsun ama damadını kayırıyorsun. O kumarhaneye ne kadar emek verdiğimi bizzat sen biliyorsun abi.
Sen benim kararlarımı ne zamandan beri sorgular hale geldin Fuat?
Haşa abi. Olur mu öyle şey? Söz de ferman da senin. Ben sadece fikirlerimi söyledim.
Sormadan söylemeyeceksin Fuat.
Söz olur, savaş bitirir. Söz olur, baş kestirir. Unutma.
Ne konuştunuz lan?
Önemli bir şey değil ya. Üstün başarımdan ötürü mükafat olarak bu gece açılacak kumarhaneyi verdi bana.
Verdi mi?
Verdi. Ama Fuat'ın da çok zoruna gitti ha.
Fuat bizi Hamdi'ye kırdıracağım derken eldeki kumarhaneden de oldu. Hamdi kumpas bu deyince Fuat'ın yüzü nasıl alıp veriyordu gördünüz değil mi?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.